Seval, hayırdır? Hasar tespite mi geldin? Malum dün bayağı hasar verdin de.
Vallahi hastaneden geliyorum Şevkat. Çok az ömrüm kalmış. İki günü bile çıkarırsam şanslıymışım.
Kızım ne diyorsun sen ya? Ciddi misin? Ya bir çok kötü olmuş bu ya. Timing hatası falan yok değil mi?
Vallahi bitti Şevkat. Senin çok canını sıktım biliyorum ama artık sahneden çekiliyorum ben.
Ya dur, dur canım öyle şeyler konuşma ya. Allah gecinden versin ya. Ne yapacağız?
Vallahi yapmak istediğim o kadar çok şey vardı ki. Ama artık ne yazık ki bana ayrılan sürenin sonuna geldik.
Ya tamam tamam tamam. Yaparız canım ne istiyorsan. Ne yapalım?
Vallahi aslında çok yapmak istediğim bir şey var. Yani tek bir şey. Son arzum.
Tamam peki yaparım. Neymiş? Oha yok artık. Ne yaptın ya? Olmaz kızım. Ben Esin'e aşığım.
Ya Şevkat, ben zaten sizin aşkınıza engel olacak kadar yaşamayacağım. Ya o formalite nikahtan sonra gidip hastaneye yatacağım ben zaten. Mutlu ve huzurlu ölmek istiyorum Şevkat. Hı?
Ya iyi tamam evlenelim ne yapalım?
Şevkat,
Esin.
yaşadığımız onca şey yalan mıydı? Hayatımda hiç kimse beni senin kadar kırmadı.
Esin. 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 Esin!
Körler. Utanmazlar. Ulan, ulan ben size ne yaptım ya?
Ne oluyor sabah sabah ya?
He? Utanmazlar. Ulan ben size ne yaptım be? He? Kalk dediniz arpa verdim, kok dediniz buğday verdim, kık dediniz darı verdim. Kimin var la böyle evi? He? Ayıp ayıp. Bak diğer tavuklara sokakta zahar gibi dolaşıyorlar. Ben size ev yaptım, saray gibi ev yaptım la.
Bravo yani. Bir tavuklar kalmıştı kavga etmediğin.
İnsan bir tane yumurta... Bu hayırdır ya? Hayırdır bu yumurtlamama nereden çıktı şimdi? Yeni adet mi bu? Allah Allah ya. Sizin işiniz ne? Bana bir söyler misiniz? He? Cevap vermek isteyen var mı? Ne yapıyorsunuz aslanım? Grev mi çakıyorsunuz bana? He? Ama karşı? Oğlum sen de grev gözcüsünüz. He? Hayır benim anlamadım. Hadi hepsini tamam bir kenara bırak. Benim anlamadığım şu. Burada tavuk olan kim? Siz misiniz ben mi? Hadi bana bunun bir cevabını. Kim tavuk burada? Ha siz tavuksanız bir, bir zahmet bir yumurtayı verin ya. Ha siz de e, ben tavuksam siz çıkın benim evde takılın rahat rahat. Ben gireyim içeri patır patır yumurtlayayım ya.
Şey...
Bak bu son ihtarım haberiniz olsun ha.
Ay yok vallahi uğraşamayacağım seninle sabah sabah.
Yani ben daha iyisini yapayım demiyorsun.
Bu kıl kuyruk geldi yine. İnşallah Şevkat abi görmez ya.
Aga o değil de lavukta bir cip var. Allah belamı versin uzaydan görünür la bu.
Al, görmüş bile. Al.
Onu bırak da Şevkat bu haliyle umarım Bora'ya dalmaz. Haliyle bu çocuğa dalarsa sadece ayakkabıları kalır geriye ha.
Oh oh çok şükür başka yere doğru gidiyor tamam.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ya ne yapayım, götürdüm seni.
Dayı şu kazmayı iki dakika versene ya. Ya ver bir şey deneyeceğim geri getireceğim ver. Lan Bora değneği. Ben sana bir daha bu mahalleye gelmeyeceğim demedim mi lan?
Ya oğlum seninle muhatap olan mı var?
Olamazsın zaten koçum. Sen bu mahallede kimseyle muhatap olamazsın.
Ya hadi yürü iş.
Bana bak. Bakalım bir daha bu mahalleye gelecek araban olmayınca ne yapacaksın? Dur dur dur. Dur bırak. Oğlum bırak.
Şevkat!
Oğlum bırak vallahi size vururum ha baltayı bırak.
Şevkat! Şevkat lütfen sakin olur musun? Bora benim için geldi. Anahtarım evde unutmuş, onu getirdi.
Tamam, tamam bırak kazma iptal. Tamam bırak iptal kazma tamam bırak. Bana bak la. Bir daha böyle bir şey getireceğin zaman kargoya vereceğim koçum. Senin o nursuz suratını çekemem ben.
Bora sen git istersen, Şevkat bugün bir acayip.
Ya ne zaman normaldik Gizem? Al şu anahtarı. Bir daha da bu manyakların arasına çağırma sakın beni.
Yürü.
Mert, o mevzu ne ya?
Vallahi ne bileyim Şevkat abi acayip sinirli ya.
Artist la.
Tamam Şevo, sakin ol baba.
Allah Allah. Kesin Esin Hanım sinirlendirmiştir.
Alday sağ olasın. Ya da dur ya. Sen iki dakika otur şurada bir çay iç dinlen. Ben bir stres atayım. Geç. Geç abi. Hüseyin, dayıya çay ver.
Şaşırdı baba. Şaşırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.